Merhaba arkadaşlar. Taha Duymaz'dan birkaç güzel haber de var ama bunun yanında maalesef üzücü haberler de var. Şimdi onlardan bahsedeceğiz ama biz ümit ediyoruz halen daha Taha o enkazdan çıkacaktır sağ salim bir şekilde. Depremin 4. günündeyiz ama genel olarak şunu söyleyelim. Sosyal medya fenomeni Taha Duymaz'la alakalı en son ablası da yaptığı açıklamada zemin katta olduğu belirtildi. Ve şu anda 4. günde daha yeni enkazda çalışmaların başladığı da söylendi yapılan açıklamada. Zaten bu haber de yeni, yaklaşık bir saat üzerinden yeni yeni geçti. Şunu söyleyelim ilk başta, dün akşam itibariyle gece saatlerinde Taha'nın abisine sanırım bir yani mesajı olmuş, artık dayanamıyorum diye. Bu maalesef üzücü bir haber çünkü dayanamıyorum kelimesi aslında birçok şeyi ifade ediyor bu süreçte ve üzerinden yaklaşık 10 saat gibi bir süre geçti ve enkaz çalışmaları yeni başladığı söylendi. Ümit ediyoruz ki zemin kattaymış bu arada. Ümit ediyoruz ki en kısa sürede sağ salim bir şekilde çıkarılacağını da ümit ediyoruz. Dediğimiz gibi ablasından alıyoruz biz haberleri. Zaten Instagram'da story olarak da paylaşıyor. Yani onun dışında hiçbir şekilde başka haberlere de itibar etmediğimizi söyleyelim. Sizler de gerek TikTok'ta gerek başka saçma sapan platformlarda yayılan haberlere de inanmamanızı sizlere de öneririm. Onu söyleyelim. Dediğimiz gibi Semiha Duymaz ablası zaten Instagram'dan haberleri veriyor. Şu anlık durum bu şekilde. Ümit ediyoruz sağ salim bir şekilde çıkacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.